Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda fanus videosu. Bir ara sıra akvaryumculara uğruyorum. Çünkü aynı bit pazarları gibi, yani gider 10 kere gidersiniz hiçbir şey bulamazsınız ama bir seferinde harika bir şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ben de bu küçük koi kardeşi buldum. Çok beğendim kendisini. Renkleri çok güzel. Çok hafif bir mavisi var. Mavi koyu bulmak çok zordur. Tabii küçük olduğu için çok belirgin değil. Videodan belli oluyor mu bilemiyorum ama güzel bir renk dağılımı var. Tabii Ocak ayındayız. Havuzumuz soğuk. Kendisi akvaryumcuda sıcak bir ortamdan geldiği için ben de riske atmak istemedim. Soğuk havuzda dayanamayabilirdi. Onun için bu arkadaş birkaç ay fanusta idare edecek. Küçük bir motorum vardı, hava motoru. Onu küçük bir filtreye bağladım. Hem temizliyor hem hava veriyor. Şu an sizlere güzel video çekebilmek için çalıştırmıyorum tabii. Birazcık hareketlendiriyor suyu. Bu havuzumdaki hep bahsettiğim gül barb, yani rosy barb, Conchignus da deniyor. O cinsten bir arkadaş koyimizle beraberler. O da havuzda çok sağlıklı gözükmüyordu. Ben de biraz fanusta bakmak istedim. Daha kontrol altında tutmak istedim. Şimdi çok daha iyi, sağlıklı gözüküyor. Baharda bu iki arkadaş beraber pencereden de gördüğünüz bu havuza gidecekler. Biraz daha camın önüne gelirse bu ufaklık daha güzel görebileceksiniz. Onun için vakti olanlar için koi sever arkadaşlar, daha doğrusu akvaryumculuk hobisiyle uğraşanlar, ara sıra akvaryumculara uğramak lazım ki güzel şeyler denk gelebiliyor. Tabii yaklaşık 2,5-3 santim civarında artık küçük balıklar seçiyoruz. Malum fiyatlar da çok arttı. Bu arkadaşı da ben 15 liraya aldım. 2,5-3 santim civarı bir balık için aslında yine de pahalı ama işte artık biz de ekonomi yapıyoruz. Tabii havuzu olanlar şanslı çünkü Yani birkaç ayda avuç içi kadar olabiliyorlar. Çok hızlıca büyüyorlar. Artık yazın bu arkadaşları havuza salarken de sizinle paylaşırım. Yukarıdan nasıl gözüküyor acaba? Evet, biraz daha renkleri belirgin. Renk dağılımı çok güzel. Biraz sakin olsa arkadaş. Fark ediliyor mu bilmiyorum ama güzel bir grisi ve hafif maviliği var. Özellikle mavi koyusu olan arkadaşlar bana da ulaşabilirler. Mavi koi edinmek isterim. Çok güzeller, çok farklılar ve çok az bulunuyorlar. Bu arada bu beyefendi de konuşuyor. Ben videoyu çekerken o da bir şeyler söylüyor burada. Cici kuş. Evet. Şimdilik herkese hoşça kalın. Görüşmek üzere.